Herkese iyi yıllar dileyerek başlayalım. Ya eskiden şey yapardım ben, böyle güzellik yarışmalarında falan kızlara sorarlardı ya. Şey, bir dile, şey sopanız olsa ne yaparsınız? Mutluluk, huzur, sağlık falan. Ben derdim ki bu ne ya, ne saçma şey falan diye. Şimdi ama insan belirli bir yaşa gelince hakikaten mutluluk, huzur ve sağlık dilemek istiyor herkese. Babaannem benim şey yapardı mesela. İşte gideceğiz ya diyelim ki amcamlara. Gidiyoruz değil mi amcamlara? Kısmetse gideceğiz. Yani kısmete gideceğiz işte diyorsun. Ama tabii o tecrübe diyor ki kısmetse gideriz. Çünkü bilmiyorsun ki bir dakika sonra ne olacağını vesaireyi. Hakikaten e, yavaş yavaş ben de onlara benzedim. Kısmetse olur, hayırlısıysa olur. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın saygıdeğer e, izleyenlerimiz e, diyerek e, başlayalım. Cem Yılmaz'la Yılmaz Erdoğan'ı da izledim. Onu da söyleyeyim, biri Netflix'te, biri Blue T V'de izledim. Cem Yılmaz'ı e, zaten ben Türkiye'nin en büyük filozoflarından biri olarak görüyorum. Tespitleri Türkiye'yi anlatıyor. Yani zaten biz siz böylesiniz diyor ama bunu böyle derken Allah belanızı versin demiyor. Ben de sizden biriyim diyor. Hani diyorlar ya, ya eskisinin gibi değil. Eskiden yirmi yaşındaydı adam. O da açtı, her şeye atlıyordu, zıplıyordu. Şimdi o da artık ona da bir şey gelmiş, olgunluk gelmiş. Ee, araya paslar atıyor. Mehmet Ayar'ın dediği gibi Yusuf Şimşek gibi olmuş yani. Hani oyunu yönlendiriyor. Yılmaz Erdoğan'ı ben ilk kez izledim. Onu da çok beğendiğimi söyleyeyim. Doğu Demirkol da Gain'deymiş galiba. Onun da şovu varmış. Onu da izleyeceğim. Onu da haftaya bilahare sizlerle paylaşırız. Geldik programın sıkıcı kısmına, futbol kısmına <laughs> dönelim. Trabzonspor'la ilgili söylediklerimizi tekrar edeceğiz. Trabzonspor öncelikle Abdullah Avcı ile transferlerini zamanında yaptı. O transferleri kampa yetiştirdi ve sonrasında da sistemiyle buraya geldi. Yani bak şöyle söylersek daha anlamlı olur. Trabzonspor'un sağ beki Bruno Peres sağ bek oynamıyor. Dorukhan sağ bek değil, sağ bek oynuyor. E, zaman zaman sakatlıklar, cezalar oldu. Ve bu Trabzonspor, işte Gervinho ile başladı. Gervinho sezonu erken kapattı. Trabzonspor ise şu anda puan rekorunu kırarak ilk yarı lider bitirdi. Bunun en önemli sebebi dediğim gibi e, sistemi doğru işletmeleri, Abdullah Avcı'ya güvenmeleri. Tabii biraz da hani futbol şansı da yanında olacak. Kırılma anlarında futbol şansı Trabzonspor'un yanındaydı. Yani mesela Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın topu Salih'e çarpıp geri dönüyor. O top oraya gol olsa başka bir şey olur. İşte Altay maçı vesaire derken, ama futbolda böyle bir e, oyun. Sen doğruları yaparsan e, o kırılma anında sana doğru düşüyor şans topu. E, transfer dönemine gelirsek eğer Visca'nın adı çok fazla geçiyor. Ama ben Visca'dan çok Efecan'ın olduğunu düşünüyorum Trabzonspor adına. E, bir stoper, bir de sol bek baktıklarını biliyorum. Visca olayını şöyle söyleyelim. E, Visca'yı Fenerbahçe'ye de yazıyorlar.
E, Galatasaray'da yazıyorlar ama hani bu, bu saatten sonra Fenerbahçe Visca'yı ister mi bilmiyorum. Trabzonspor'un böyle bir yarışa gireceğini sanmıyorum. Gerek de yok. Yani Trabzonspor adına. E, dolayısıyla e, bu noktadan sonra Visca ya e, Trabzonspor'undur ya da e, Başakşehir'de kalır diye düşünüyorum ben kendi adıma ama denklemin şey tarafına gelelim. Feghouli'nin de çok büyük bir ihtimalle Başakşehir'e gideceği söylendiğine göre demek ki Visca'yı yolluyorlar. Feghouli ile devam edecekler. O denklemde de şöyle bir şey var. Visca'yı bütçeyi düşürmek için yolladıklarından bahsediliyor. Yaklaşık bir dört yüz civarında bir para kazandığından euro bazında bahsediliyor. Herhalde Feghouli'nin parasını da Galatasaray ödeyecektir çoğu kısmını. İkinci altı aylık kısmından vesaireden. Anca öyle olur eğer para düşürmeyi düşünüyorlarsa diye düşünüyorum. Trabzonspor dediğim gibi bu şablonla devam ederse hiçbir sorun olmaz ama onların da ikinci yarının ilk beş maçında Giresun maçı var. Galatasaray var, Sivas deplasmanı var. Oraları da rahat geçerlerse sorun olmaz diye düşünüyorum. Bir sene önce toplamda elli puan alan takım şimdi ligin ilk yarısını otuz dokuz puanla tamamladı. Artı on yedi averajı var. Ve ısrarla söylüyoruz yani bu takımdaki oyuncuları alıp başka takıma koysan aa bu muymuş dersin. Halbuki takım içerisinde yükselen mükemmel bir performans var. Onlara da Ekuban ve e, Göztepe'deki Soner'i e, yazıyorlar. Bu arada iki sene daha sözleşme uzatmak istediğini duydum ben İlhan Palut'un. İnşallah orada kalır ve orada devam eder. Orada bir futbol kültürü yaratmaları çok değerli diye düşünüyorum. E, bir sakatlık, ceza vesaire yazama, yaşamazlarsa, mesela Beşiktaş maçını düşünün Konyaspor'un. Yani çok sonuna kadar bırakmayan, burada da söyledik, dört maçı son dakikalarda kazanıp geldiler. Yani Konyaspor bir performans ve aynı zamanda e, çizilmiş hücum setleri var. Çizilmiş savunma setleri var. Yani bir başarı hikayesinden bahsediyoruz. Zaten benim yani ilk yarının hocası İlhan Palut benim gözümde bu anlamda. Yani Konyaspor'un bu iki takviye yeterli. Bir de şunu unutmamak lazım. Bazen dar rotasyon başarıyı getirir. Yani çünkü aynı oyuncularla oynaya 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 o mükemmele var- varıyorsun. O yüzden de Konyaspor'un çok transfer yapacağını ben bu anlamda düşünmüyorum. Ee, ve Konyaspor'un kupada da bu arada Ümraniyespor'u bir alt ligin liderini eleyip geçtiler. Kupada da e, yarı final, finale kadar gidebileceklerini e, düşünüyorum. Çok başarılı bir sezon onlar adına. Başakşehir e, açıkçası e, Emre Belözoğlu'yla bu performansını sürdürürse onlar da e, şampiyonluğun Konyaspor'la birlikte en büyük adaylarından bir tanesi. E, Trabzonspor zaten neredeyse şampiyon. Hani diğerleri adayları. Trabzon şampiyon, diğerleri adayları diye konuşuyoruz. E, Başakşehir'de benim senin söylediğine istinaden yani Edin Deniz Türüç Kayserispor deniyor ki bayağı bir forma şansı bulmuştu. E, dönelim E, Visca Trabzonspor'a e, giderse onun yerine koyacağın adam Feghouli mi emin değilim. Emre Çolak, hadi o, o da enteresan. Yani hani acaba menajeri falan ondan dolayı mı oldu diye de çok konuşuluyor, bilmiyorum. Hani Emre Çolak çünkü Hatay'da bile forma şansı bulamamışken Başakşehir'de nasıl bulacak? Hep birlikte e, göreceğiz. Tabii bu arada şey diye unutmamak lazım. Seneye dört yap Türk olacak. Yani Türk oyuncu gerekliliği mecburen yani hani olsun diye orada tutuluyor. Yerli malı haftası gibi. Ee, Başakşehir için de şunu söyleyelim. Aynı performansı sergilerlerse e, yani o puan ortalaması çok yüksek bir puan ortalaması. Ee, ilk ikide bitireceklerini söylemek falcılık olmaz. Ee, Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'de kalmayıp oraya gitmiş olması hem Fenerbahçe Fenerbahçe için değil ama hem Emre Belözoğlu hem de Başakşehir için çok iyi oldu. Bu arada Comolli'nin bir röportajı vardı. Comolli diyor ki ben dedim diyor Emre Belözoğlu'nu teknik direktör olarak alın diye. Ama beni dinlemediler diyor Fenerbahçe'de. İyi ki de dinlememişler. Onu da net olarak söyleyelim ki Emre Belözoğlu Kaysara ile Lucas Lima'nın yerine Ömer'i, Ömer Ali Şahiner'i ve Hasan Ali'yi oynatarak devam ediyor. Mesela o da bana enteresan gelen şeylerden biri. Özellikle Junior Kaysara'yı ki o da kadro dışı vesaire kalmıştı. İkinci yarı daha çok görürüz diye düşünüyorum. Ama bir açıdan da şöyle yapıyor galiba. Yoruldukça bekleri değiştirerek, hani günümüzde beklere çok yük biniyor. Onlarla devam ediyor gibi düşünüyorum. beş oyuncu değişikliğini böyle e, düzeltiyor. Fenerbahçe'ye gelirsek öncelikle Sayın Ali Koç'a geçmiş olsun. İkinci kez Covid oldu. Ama e, Fenerbahçe'nin sorunları çok. Yani Fenerbahçe'nin hocası yok. Ya ben hala şeyi anlamış değilim. Bunu biz geçen hafta söyledik. Tekrar edelim. otuz dört maç oldu kupa maçıyla birlikte. Fenerbahçe'de e, Fatih Terim'in aldığı cezalarla Fenerbahçe'nin hocasız geçen haftaları şey, yarışıyorlar. Hani Fatih Terim mi bir sezon kaçırdı totalde? Fenerbahçe mi teknik direktörsüz? Ki bu, bu laf da biraz ayıp oluyor yani sonuçta orada Zeki Murat Göle mesela çıktı. Yani teknik direktörsüz diyorsun ama o adam orada çıkıyor. E, o da çok ayıp bir şey. Ama Fenerbahçe'nin teknik direktörü yok. Ve Fenerbahçe herkes biliyor ki Vitor Pereira ile yolların ayrılacağını herkes biliyordu. Ama Fenerbahçe hala teknik direktörü yok. Ve Fenerbahçe'nin bence bu sezon, bu arada üç kulvarda giden tek takım Fenerbahçe. Avrupa, Türkiye Kupası ve Türkiye Ligi. Ziraat Türkiye Kupası en önemli hedefiydi. En gerçekçi hedefiydi diyelim. Ve o maça teknik direktörü olmadan çıktı Sayın Ali Koç'a göre. İnanılır gibi değil yani Fenerbahçe açısından bakarsak. E şimdi yeni bir teknik direktör gelecek diyelim ki. İşte Bilic'in adı konuşuluyor.
İsmail Kartal.
İsmail Kartal. Löw'ü hiç mümkün değil.
Okan Buruk konuşuyor.
Okan Buruk Hoca var, evet. E şimdi geldi dedi ki adam, e bana transfer lazım dedi.
E sen zaten bir sürü adam var orada. Nasıl olacak? Yani hakikaten ben işin içinden çıkamıyorum. Hani Visca diyorsun ya şimdi, Visca'yı aldı Fenerbahçe. Kime göre aldın? Neye göre aldın yani? İşte Kolkır'ı öyle almadın mı? Aldın Kolkır'ı. Adam diyor ki benim böyle bir adama ihtiyacım yok. <clears throat> Hani sen diyorsun ki buyurun size bizim bıçak setimiz, benim bıçak setim var diyor adam. Onları geri yolluyorsun gibi bir durum var. E şey de almıyor, mağaza da geri almıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ee, Fenerbahçe'nin dediğim gibi yani yapısal sorunları o kadar büyük ki sahaya içine gelemiyoruz. Bak Comolli'nin röportajında da var. Diyor ki Ersun Yanal'lı sezon diyor. Fenerbahçe diyor Başakşehir'i yendi. Ben de o maçtaydım. İnanılmaz bir futbol. Sonra gitti Fenerbahçe. Trabzonspor'a bir yenildi. Yine ligi kaybetti. Aynısını yaşadı Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe kendi kendini e, yok ediyor, imha ediyor. Comolli'nin lafı. Yani sen bir maç kaybedebilirsin ya. Ve o maçı da Trabzonspor'a kaybedebilirsin. Çok normal değil mi? Yani şampiyonluktaki en büyük rakibine kaybetmişsin. Ama Fenerbahçe kendi kendini imha etti o maçtan sonra. Hiçbir şey aynı olmadı. Fenerbahçe lider gitmişti Trabzon'a. Kaybettin, okey. Oyuna devam. Sen eğer o performansla devam etsen, şu an iki üç puan bile gerisinde olsan Trabzonspor'un başka bir şey konuşabilirdin ama şu an Fenerbahçe olarak on dört puan gerisindesin. Doğru değil mi? on dört puan gerisindesin. Ve aynı zamanda sen bana şunu söylesene, Demirspor'la oynayacak Fenerbahçe ilk maçı. Bence Demirspor daha iyi takım. Çok daha hazır bir takım. Yani işte e, ne derler e, Svensson'undan Samet, Samet ki e, şeyin e, ne derler e, Trabzonspor istemiş. Nergis Aşkın yayınla, yalanladı. Sözlü bir teklif var ama Samet Akaydın ki o da Keçiören Gücü'nden gelen bir oyuncu. E, hemen onların önünde Stambouli var. Zaman zaman Gökhan İnler'i e, orada kullanılıyor, kullanıyor. Vargas'ı var. İşte Yunus Akgün var. Balotelli'si var. Müthiş bir takım oldu adamlar. Dolayısıyla Fenerbahçe e, çıkacak Demirspor maçına favori falan değil yani. Şu anki kimle oynayacak? Hangi sistemle oynayacak? Ya mesela Osayi Samuel sağ bek değil ama Nazım Sangare'den daha iyi sağ bek oynuyor. İrfan Can sanki halı saha maçına çağırmışlar performansını. İnanılır gibi değil. Ya geçen sene Fenerbahçe, bak Ersun Yanal döneminde bir sol bek, bir stoper. Erol Bulut zamanında bir forvet alsa şampiyon olabilecek Fenerbahçe gitti geçen sene ne aldı? Mesut Özil'le İrfan Can'ı aldı. Bu arada ben Mesut Özil'i son beş altı haftaki performansını çok beğeniyorum. Üstüne doğru, üstüne koyarak gidiyor ama mesela İrfan'da böyle bir şey göremiyorum. Söyleye söyleye belki İrfan düzelir diye buradan sürekli aynı şeyi ifade ediyorum. Mesela Fenerbahçe forvet arıyor diyorlar. Allah yar Sayat Meneş'i kullanın abi. Yeter bak, yanlış transfer yapmayın artık. Allah yar Ukrayna'da oynamış. Al onu oynat. Ondan verim almaya çalış. Ben hala söylüyorum, Fenerbahçe Frey'i yanlış zamanda sahaya attığı için kaybetti. Yoksa mesela Fenerbahçe'de e, Berisha yerine Frey kalsaydı. Ya bu arada Berisha Avrupa'nın önemli forvetlerinden biri olacaktı. O da Fenerbahçe'ye geldi. Sistem yoksa yıldız olabilecek oyuncu düşer. Konyaspor'un tam tersi. Sistem varsa da Olmayacak adam, yani insanlara göre olmayacak adam yukarıya çıkıyor. Fenerbahçe'nin sorunu bu. Beşiktaş'ta da şöyle bir şey olay var. Önder Hoca, Önder Karaveli Hoca ile devam edip etmeyeceklerini hala açıklamadılar. Ben mesela inanamıyorum buna. Yani ne skoru mu bekliyorsun? Ya yenilmesini mi bekliyorsun? Hani sanki şey, yenilse de biz de yeni hoca getirsek kıvamına geldi iş sanki. Yoksa adam ligde bir Konya mağlubiyeti var ki bence iyi de oynadı Beşiktaş. Ghezzal'ın vurduğu bir top var. Direkten dönüyor, sonra kafası var, o da dönüyor. Atsa Beşiktaş kazanacak. Yani Önder Hoca ile devam etmek için daha ne, hani bilmiyorum neyi bekliyorlar ama yabancı hoca dediğin zaman adam önce Türkiye'yi tanıyacak. Ter, tercüman aracılığıyla konuşacak. Vakit alan bir şey. Yani yabancı hoca ile bir plan dahilinde çalışabilirsin. Yani bir plan ve proje. Türkiye'de böyle bir kulüp var mı? Yok. Ben, benim gördüğüm yok. Sergen Yalçın kendi gitti. Biz burada bunu hep söyledik yani. Kimse göndermedi onu. Şimdi ben Beşiktaş yönetimini onda suçlayamam. Yani Sergen Yalçın kendisi gitti. Onu gitmeye kafayı koymuştu hoca bence. Kimse yollamadı, yollayamazdı da. Ama hani Beşiktaş'ta şu anda mevcut olan durumda gerçekçi hedef Türkiye Kupası. Ligde de gidebileceği en üst yere gitmek. Önder Hoca ile devam et bu sezonu. Bu sezondan önümüzdeki sezonun planlamasını yap. Bizim sevgili Mehmet Ay'ın dediği gibi e, yüksek e, maaşlı oyuncuları elinden çıkartıp daha düşük maaşlı oyuncular ve önümüzdeki sene yönelik transfer çalışmalarını şimdiden yap. Beşiktaş'ın yapması gereken şey bu. Şimdi mesela orada da Kenan Karaman değil mi? Yani sezon başında Kenan Karaman yani. Ne kadar yanlış bir transfer olduğunu görüyoruz. Yani güven, güven hiç onu almasalar güven kalsa, güven varmış elinde devam eder misin? Zaten Türk futbolunun en büyük sorunu, hep söylüyorum. Yapılan transferlere bakın, kullanılmayanlarına bakın. Asıl mevzu orada. Her Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın hiç kullanmadığı ama on on beş milyon euro maaş ödediği oyuncular var. En büyük sorun orada diye düşünüyorum ben kendi adıma. E, bu sene ama e, bu gidişle Haziran'da üç kulübünde kongresini görebiliriz yani. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem Beşiktaş. Galatasaray'da e, en büyük sorun Fatih Terim'in aldığı cezalar. Yani Fatih Terim sağ kenarında olmadığında Galatasaray'dan bir şey görmüyoruz ki. Sevgili Mehmet Ayan dün söyledi. Denizlispor maçında da doksan dakika bittiğinde Fatih Hoca yine sahaya girdi diyor. Hakemin peşinden gidiyordu. Tuttular, çektiler diyor. E hocam yani bir altı maç daha mı ceza alacaksın? Yani Galatasaray Denizlispor'a üç gol atmış. üç gol de yemiş. Asıl sorun burada, o üç golü yemeyeceksin. Yani Denizlispor on dokuz maçta on sekiz gol atmış. T F F birde sen üç gol yiyorsun. Yani bunu hakem üzerinden açıklayamazsın artık. üç korneri üst üste kullanmış. E birini uzaklaştıramıyor musunuz? Değil mi? Birini de uzaklaştırın Allah rızası için yani. Hani onu da hakeme bırakmayın orada. Yani <clears throat> Denizlispor'un e, hali belli. Oyuncu değiştirmedi adamlar. Yani o yüzden bunu hakem üzerinden açıklayamazsın. Gal- Galatasaray'ın e, bu sezon Şam, e, go, şeye bakın, e, ne derler, gol krallığına. Yok, adamı yok Galatasaray'ın. Yani zaten diğerlerinde yok. En, en fazla gol atan üç büyüklerden oyuncu Mesut Özil. Sonra Larin geliyor mesela. O da enteresan. Yani zaten ilk o, yani yılın on birine bakınca üç büyüklerden oyuncu almıyorsun. Alamıyorsun. Yani ligi üç büyükler üzerinden okuyamadığımız bir dönem. Galatasaray'ın Avrupa Kupası'na yönelmesi ve yüklenmesi gerekiyor. Onlar da transfer yapacaklar. Ama hani mesela Selçuk İnan diyordu ya, oyuncuları değiştirmemiz lazım. Daha değiştir değiştir nereye kadar abi? Mehmet Ali Erbil programı mı bu? Sürekli değiştirme yapacaksın yani. Galatasaray'dan dediler ya, Fatih Terim'le Burak Elmas toplantı yaptılar. Başkanla başkan görüşüyor. <laughs> Başkanla başkan görüştü yani. Hani bu kadar basit. Galatasaray'da kim kimi gönderecek? Gönderebilecek bir şey yok. Ama Galatasaray'ın yapması gereken, Galatasaray ne demişti? Sezon başında Fatih Terim bana üç sene verin. Yeni bir takım kuracağız. İyi de Galatasaray Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe nasıl Trabzonspor maçında yıktıysa bütün kartları, Galatasaray'da Fenerbahçe maçında yıktı. O maçta öyle bir havaya girdiler ki her şey kaybedilmiş gibi. Hani bu sene şampiyon olmayacaktı Galatasaray? Yani olmasa da oluyordu. E Avrupa'da gidiyordun. Fenerbahçe maçının öncesine dönmesi lazım Galatasaray'ın. Adana Demirspor için de şunu söyleyelim. Yani ben buradan Murat Sancak'a şunu söyleyeyim. Hani hepimiz eleştiriyorduk ya bu nasıl bir kadro, çok büyük şey var. İşte Samet Hoca'yı nasıl kovarlar, adam iyiydi falan diyorduk. Ama Montella ile birlikte hakikaten disiplinli, ne yaptığını bilen, ne oynadığını bilen bir takım haline geldiler. İşte Bjarnason, <clears throat> Svensson e, ile, Stambouli ile tam bir sistem takımı haline geldiler. Kalede yine Muriç'in performansı bence çok başarılı. Mesela Simon Deli var yine onlarda. E, performans alıyorlar bunlardan. Ne yaptığını bilen bir takım oldular. Orada da Yunus'a şunu söyleyelim. Bir sene daha, Montella röportajında Emir Ateş Dağlı'ya demişti. Bir sene daha kalsın abi orada. Yunus böylece daha iyi bir oyuncu olabilir. Şampiyonu bir şekilde tahmin edebiliyoruz ama kim küme düşecek abi?
Evet. Küme düşme.
Yani küme düşme hattı. Şimdi dönelim bakalım. Malat e, dün e, pazar günü e, şeyde Türk Bielsa'sı diye bir şey kurup açılmıştı Twitter'da e, o da. Orada da Hikmet Hoca konuktu. O da şey dedi. Kays, e, Malatya ile Rize çok önemli oyuncular alıyorlar dedi. E, kendisi de Bertolacci ile Deniz Türücü alıyor. Şimdi Rize ile Malatya çok iyi oyuncular aldılar diyelim ki. Ve yırttılar. E orada Kasımpaşa var.
Göztepe.
Göztepe var. Şimdi, şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Altay, Antalya.
Altay'ın transfer tahtası kapalıymış.
Evet.
Ben Altay'ı düşme adaylarının arasında birinci sıraya koyuyorum. Maalesef. Hiç sevinerek değil. Göztepe'yi ikiye koyuyorum. Onlar da çünkü transfer yapamazsa mevcut kadroyla işleri Çok zor. Kasımpaşa'nın da işi zor. Onları da ortada görüyorum. üç. Dördüncü takım için e, işte bu Rize, Malatya'dan e, bir tanesi de olabilir.
Antalya hemen hemen puan üç puan.
İşte şimdi asıl mevzu şu. Antalya, Giresun. Bunların performansı belirleyici olacak. Yani onların eğer performansında bir düşüş olursa onlardan birini de anafora çekerler. Ama olağan şüpheliler Kasımpaşa, Göztepe, Altay diyelim bir kere. Ee, yeni yılın ilk programını burada bitirmiş olduk. Ee, tüm ilgi ve alakanız için teşekkür ederiz. Ee, geçen programda da söyleyecektim. Çatlak diye bir Türk filmi var Mubi'de. Mutlaka ama mutlaka izleyin. iki bin yirmi yılın, yirmi bir yılının en iyi filmi, hatta neredeyse başyapıt diyebilirim. Gerek karakterler, gerek senaryo, gerek oyunculuklar mükemmel. Mutlaka izleyin. Hepinize iyi bir hafta dilerim.